Anadolu yollarının üç teker maceracısı, Alanya'nın profesyonel motosikletçisi Tek Teker Arif'e meydan okuyor.
Yok ya.
Ya bana ne derler biliyor musun sen?
Ne derler?
Ha bana üç teker Murat derler bak.
Hepsi birazdan maceracıda.
Alanya var ya tam yaşanacak yer ha. Sessiz, sakin, bu.
Gel. Gel buraya. Hayırdır birader? Ne yapıyorsun buralarda?
Ben acaba yanlış bir hareket mi yaptım? Sen ne yaptın? Az önce bir kaza tehlikesi mi atlattın? Yanlış bir bölgeye mi girdin? Ne oluyor ya?
Evet, yalnız bölgeye girdiniz. Benim yaptığım hareket de tehlikeli değil. Tehlikeli hareket gerçi ama şey yani şey yok. Profesyonelce bir hareket o.
Sen şimdi profesyonelce benim öne geçip beni profesyonelce mi durdurdun?
Evet.
Bu ne?
Bu benim çocuğum. Karşınızda amele bir motorcu yok. Profesyonel motorcu var. Çocuğum da en az onun kadar profesyoneldir. Şöyle birkaç hareket yap da görsün. Motorcu zannediyor kendisini galiba.
Bir dakika ya. Biz tabii Allah bize öyle bir yetenek vermiş yani, bu motorun üstüne yok. Ben bu motoru tek teker, çift teker.
Yok ya.
Ya bana ne derler biliyor musun sen?
Ne derler?
Ha bana üç teker Murat derler bak. Görüyorsun değil mi?
Peki bana derler biliyor musunuz?
Ne derler?
Tek teker ağır derler. Duymadınız mı hiç?
Bırak şimdi abi ya. <laughs> Harbiden tek teker Arif misin sen?
Evet.
Sen tek teker Arif, ben üç teker maceracı Murat. Ne yapacaksın şimdi sen benimle şey mi yapıyorsun? Yarışacaksın mı yani? Sen şu motorun yaptığı hareketlerin aynısını yapabileceğini mi düşünüyorsun?
Vallahi ben de...
Bu motor bak, havada, karada, aynı zamanda tek teker, üç teker, beş teker, bak yandan teker bu 10 teker olur yani, böyle bir motor.
Evet. Vallahi ben fazla meydan okuma. Benim çocuk bile yeter size. Toprak yap bir iki hareket şu abi görsün bakayım bir.
Nasıl toprağım?
Korksun biraz bu. Şöyle çekelim biraz.
Ne yapacak ki bu çocuk? Bu çocuk da.
Yap birkaç hareket.
Bu ne ki bu çocuk daha da? Kaça 5-6 yaşında çocuk, bundan bir şey çıkmaz ki. Bundan bir şey çıkmaz ki.
Yalnız babası değil de 8 yaşındaki küçük Toprak daha fena kullanıyor motoru. Babasından görüp heves etmiş motora. Şimdi babası tır şoförü olsaydı Toprak da büyük ihtimalle AS600 damperli kamyon şoförü olurdu. Toprağın vakti zamanında bebek arabasında biberonunu içerken de kesin bir akrobatik hareketler yapıyordu. Bundan eminim.
Şuna bak ya.
Aynı benim küçüklüğüm ya, var mı böyle bir şey? Yani hık demiş vallahi benim burnumda. Ben de zamanında 2 yaşında ben böyle annemin karnından çıktım. Ben motor kullanmayı öğrenmişim.
Arif tek teker olarak biliniyor motor camiasında.
Gerçekten tek teker mi diyorlar sana?
Evet. O şekilde çocuk eve giriyorsunuz, evin her tarafı kupalarla dolu. Evin her tarafında VCD, CD resimler hep motorculukla alakalı. Yarış yerlerinde, gösteri yaptığım yerlerde her zaman yanımda bulunuyor.
Ha sen profesyonel olarak bu işi yapıyorsun yani.
Tabii yapıyorum. En büyük profesyonelliğim şov üzerine. Şov alanında iddialıyım ve öyle gidiyorum Türkiye genelinde.
Kaç senedir peki motor kullanıyorsun ha?
Ben de 11-12 yaşından beri motor kullanıyorum.
Bakar mısın arkada da çocuk background'da alan duramıyor ha. Oh bir sağa bir sola kıvrıl kıvrıl gidiyor bizim oğlan. Ha.
Çok güzel bir kabiliyet var. Sanırım o da tabii ben ırsi oluyor tabii. Benden geçme oluyor. Yani bayağı Allah vergisi yetenekli. Ne hareket varsa baksanıza. Hiç. Yani yaptığım bir sürü hareket daha var yani.
Her ne kadar benim yaptığım kadar iyi olmasa da yani.
Anlıyorum seni sanki.
Sen bak var mısın? Ver elini, ver elini. Bak diyorum ki baksana hemen orijinal profesyonel eldivenler de takvime. Benimkiler de şeyde. Motorda gel. Bak böyle bir yarış yapalım seninle.
Tamam.
Sen bir hünerini göster, tamam mı?
Tamam.
Sen yapabileceklerini bu ortaya koy. Ondan sonra ben koyayım, ondan sonra kamuoyu karar versin. Ne dersin, var mısın?
Anlaştık hadi. Hemen bir alan bulalım.
Anla, nerede yapacağız? Uygun alan neresi?
Hemen bulalım, gidiyor şu tarafa.
Ha? Hadi bakalım, hadi abi.
Hadi bakalım.
Var mısın?
Burası Alanya'da trafiğe kapalı Alanya değil ya. Heyt be! Ben ki bu motorla dağları, tepeleri, karlı tozlu yolları aşıp güzel yurdumun dört bir yanını gezip binlerce kilometreyi ardımda bırakıp gelmişim. Ve tek teker Arif beni iki teker hareketiyle köşeye sıkıştıracak, öyle mi? <laughs> Ben buna gülerim de gülerim ve hatta güldüm bile.
Profesyonel bir mekan olmasa da, çünkü biz devamlı biliyorsun işte uluslararası yurt dışı yerlerde de yarışıyoruz bizim Sarı Şimşek'le.
Yurt dışı.
Tabii tabii idare eder. Yani ben bir ara Ardahan'a kadar gittim yani. Öyle bir memleket var uzaklarda, çok iyi.
Ardahan. Onu biliyorum Ardahan'ı.
Hatta yani böyle Çemişkezek diye bir ayrı cumhuriyet var. Oralara gittik, orada biz yarıştık. Kupalarımıza bak, söylemiyorum, önemli değil. Al abi, mekan senin. Yapabileceğin, mekanı seçen de sensin, silahları da sen seçtin. Yap yapabileceğini. Ondan sonra ben sana bir şey söyleriz artık. Biz de sarıyla bir şeyler yaparız.
Tabii.
Uygun mu? Bak hala vazgeçebilirsin. Yani bak ben kesinlikle sana yap demiyorum.
Kesinlikle hayır.
Vazgeçebilirsin. Hadi bakalım Toprak'la beraber biz seni takip edelim. Hadi.
Toprak kenarı çekelim, şuna bir ders verelim biraz. Oldu mu?
Ta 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 tam! Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Güm güm de güm güm de düm düm de düm düm. Anadolu yollarının üç teker maceracısı, Alanya'nın profesyonel motosikletçisi Tek Teker Arif'e meydan okuyor.
Amanın evladım, kim kime nerede halı dokuyor? Halı dokumuyor teyze. Alanya sokaklarında sarı şimşeğiyle maceracı, tek teker çayını da tek şeker içer Arif'e meydan okuyor. Tek teker Arif meğer bu işin ustasıymış. Ben bilmeden kime çatmışım kardeşim ya? <laughs> Vay be. O kadar da kendimizi övdük. O kadar da dil de döktüm ama adamı vazgeçiremedim, iyi mi? Hani şöyle 30 tane lahmacunu susuz yeme yarışması olsa bu durum kolaydı. Kolaydı da. Ama bu durum beni biraz düşündürüyor tabii. Ne yapacağım ben ya?
Ben artık gittim Allah'ım. Ben bu adamla nasıl bu mücadele edeyim? Allah anam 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 anam. Ben artık benim buradan acilen kaçmam lazım. Allah'ım adam duman efekti veriyor. Rezil olduk. Şimdi nasıl gireceğiz olaya? Nasıl anlat? Güzel yani
Çok, çok kısa hareketler, çok ufak.
kısa, evet kısa ama güzel.
Bu kadar elimle. Şimdi çocuk benim yapsın. Bunu seyredelim. Ne dersin? Evet.
Çocuk, bir de çocuk yapacak, anladım. Sen yetmiyorsun. Tabii yetmiyor, yetmez tabii yani daha yeterli değil. Tam bir de çocuk, anam anam geliyor zaten çocuk.
Çekil bakalım şöyle bir.
Bir de çocuğu görelim Allah'ım, iyice rezil olalım ama mahvolduk var ya, zaten babası yetti, bir de çocuğu görünce.
Aman. Pek zorlamasak iyi olacak aslında. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış ama ben yavaş yavaş müsaade isteyeyim. <laughs> Yavaş yavaş giderim buradan. Ne gerek var canım öyle tek tekerde gitmeye? Sakin sakin gitmek varken, değil mi? <laughs> Hem bu üç tekeri boşuna mı yapmışlar? Ayıp. Şimdi birinin üzerinde gidersen öteki darılır. Olmaz. En iyisi üç tekerin de hakkını vermek.
Anam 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 çocuk. Çocuk aynı zamanda motorla beraber arkadaş. Allah'ım sen. Yeter, yeter gayrı, yeter baba ol. Yeter, yeter, yeter baba ol. Kuruttunuz beni, ben bittim artık, yeter. Hadi güle güle diyor çocuk ya da geç. Bu nasıl bir şeydir ya? Ama tebrik ediyorum abi, vallahi öpüyorum. Seni de tebrik ediyorum koçum, gerçekten inanılmazsınız ya. Baba oğul var ya, muhteşemsiniz.
Yok, şimdi burada da alan müsait değil. Güzel, iyi bir alan lazım. İyi hazırlanmak lazım. Hazırlıksız yakaladınız aslında. O yüzden bu kadarla idare edelim.
Vallahi çok iyi, süper. Yani hatta bunu bir direkt aslında kamuoyuna sormak lazım. Beğenenler bir alkışlasın. Hani olayı en son kamuoyuna bıraktık ya.
Evet.
Ben en azından oradan da hani şey yapayım, durumu kurtarayım. Kamuoyu sizleri tercih etti abi.
Tamam.
Bana da üç tekerle gitmek düşer abi.
Evet. <laughs> Hatta anca gidersin.
Hakkını helal et. <laughs> Aynen öyle. Ben anca değil üç tekerle yavaş yavaş gidiyorum. Hadi kolay gelsin.
Sadece Niğde'nin Bor ilçesine has olan söğürme kebabına